Değerli arkadaşlar, yeni bir hikayemizle karşınızdayız. Cezâ'us Sayyadin diye bir hikaye. Ne demek? Cezâ'u ceza, sayyadin de yani avcıların cezası. Evet. Diyor ki Aşet. Aşet yaşadı el gâbetu orman fi saadetin orman mutluluk içerisinde yaşadı. Fetraten tavileten uzun bir müddet orman mutlu bir şekilde yaşamını sürdürdü. Minez zaman uzun bir zaman müddetinde. İle en marra biha ile ne zamana kadar? İle en marra uğrayana kadar. Kim? Biha oraya selâsetun 3 mines sayyadin. Avcılardan 3 kişinin oraya uğramasına kadar orman mutlu bir şekilde hayatını sürdürüyordu diyor. Es-sayyadînellezîne o avcılar ki yastadûne istada yastadu avlıyorlar el filete filleri liyehuzul âce min enyabiha. Diyor ki filleri avlıyorlar. Niçin? Onlardan, onların o dişlerinden fil dişi, enyab, niyab, nüb. Onların o sert dişlerinden fil dişi yapmak için ne yapıyorlar? Alıyorlardı, avlıyorlardı. Ve yebi'uhu onu da satıyorlar o fil dişlerini bi es'arin aliyetin yüksek bir ücrete, si're, fiyata. U'cibe şaşırdı. Es-seyyadûne bi kesratil hayvanati fil gâbeti. Ya da hoşlarına gitti. Avcıların hoşlarına gitti. Bi kesratil hayvanati. Ormandaki hayvanların çokluğu onların hoşuna gitti. Şaşırdı ya da. Ve hassaten el filet özellikle fillerin çokluğu. Celesu oturdular. Yeteşâverûne istişare, müşavere ediyorlardı. Thumma karraru karar verdiler ki en ye'tu evet gelmesini karar verdiler. Gelmesine ilel gâbeti ormana gelmeye karar verdi bunlara. Kendi aralarında düşünüyorlar. Fi sabahil bakiri ormana sabahın erken saatinde. Liyestadu avlamak için el filete filleri hine tezhebu ki onlar gittiği zaman lituşribe suya giderler, içmeye giderlerken el ma'i suya minel birketi gölete su içmeye giderlerken onları avlamaya düşündü. Muhtemelen hala bu önceki hikayenin devamı olan bir gölet.
Kâne seyyâdûne yetekellemûne bi savtin âlin. Avcılar yüksek bir sesle konuşuyordu. Fesemi'ahum onları dinledi, duydu. El hudhud, hüdhüd. Evet, kralın habercisi. Zehebe gitti el hudhud, hüdhüd ile melikil gâbeti, ormanın kralına gitti. Ve ahbarahu bima, ona haber verdi bima o şeyi ki semi'ahu duyduğu şeyi an huttati sayyadine, avcıların planlarını duyduğu o şeyi haber verdi. Likatlil filetli, fil katliyle ilgili duyduğu şeyi. Elleti öyle fil ki kânet elifeten ve mahbubeten min cemi'il hayvanati fil gâbeti. O filler ki ormandaki bütün hayvanların bütününün tarafından yani ülfet duyulan, muhabbet duyulan, mahbub, sevilen fillerdi yani. Bunu haber verdi. Cema'a topladı el esedu esed aslan. Melikul gâbeti ki bu aslan kimmiş? İki virgül arasında açıklama. Yani ormanın kralı. El hayvanat hayvanları topladı. Liyuşaviraha fil emr. Bu iş konusunda onlarla istişare etmek için. Liyesma'a minha huttataha ki duysun minha onlardan huttataha planlarını elleti öyle ki tehmi korunsun el filete filler minel katli ölmekten öldürülmekten. Vakafe durdu melikun numuri. Kaplanların lideri durdu. Dedi ki fil gâbeti ormanda. Ve kâle dedi ki ercu rica ediyorum ya seyyidi ey efendim en tesmah lena bize izin vermeni nahnu numur biz kaplanlara izin vermeni rica ediyoruz dedi. Linukaffir biz örtelim an haltatina biz hatamızı örtelim. Ha, bunlar yanlış yapmıştı ya geçen derste de hani gölette su taşımada yardım etmemişlerdi. Bu hatamızı da örtelim diye lütfen bize izin verdi. Biz bunu ne yapalım? Çözelim diyor. İndema lem nuşarik fi hafril birketi ki o esnada lem nuşarik biz müşareket yani o iştirak etmemiştik fi hafril birketi göletin kazımında size yardımcı olmamıştık. Feledeyna bizim için vardır. Huttatun hakimetun hakimli ince bir plan vardır. Tehmi koruyacak el filete filleri minel mevti ölümden koruyacak bir plan vardır dedi. Kâle el esedu aslan dedi ki hâti mâ indek o zaman yanındakini getir yani planını söyle getir hadi. Ve in necahti eğer başarırsan el huttatu ve in necahat başarılı olursa el huttatu plan fesevfe esmahu fesevfe ben ileride izin vereceğim. Esmahu size müsamaha göstereceğim. Lekum sizin için bir şurbi içmeye minel birketi göletten kulle yevmin her gün istediğiniz zaman da içebileceksiniz ki geçen derste günde bir saat bir kere içebiliyorlardı.
Thümme sonra bede'e başladı Melik en-Numuri. En-Numura niye en-Numuri demiş? Melikun Numuri. Tamam. Numurların lideri, kaplanların lideri başladı. Ya'ridu arz etmeye huttatahu planını alel meliki el gâbeti ormanın kralına. Vel hayvanatu testemi hayvanlar da onu dinliyor. Câe geldi es-sayyaduna fi muntasafıl leyli. Avcılar gecenin muntasafının nısfında yarısında geldiler. Ve hum onlar yahmilune taşıyorlar. Bil husuli elde ettiği şeyi alel aci el kesir. Çok o fil dişlerinden de toplamış oldukları elde et, hasıl, mahsul etmiş oldukları şeyi de taşıyorlardı. Velakinne lakin ez-zalam karanlık kene şediden şiddetliydi. Fekarraru karar verdiler en yenamu yatmaya karar verdiler. Hatta ta ki tuşrik eşşems güneş aydınlatsın şark yani doğsun doğana kadar. Ve zalle devam etti. Ahadu es-sayyadine avcıların biri de devam etti. Harisen aleyhim onlara gözetici olarak devam etti. Ya da avcıların birisi onlara bekçi oldu. Velakinnehu fakat o da nâme, o da uyudu. Ba'de en nâme harisu sayyadine avcıların bekçisi de uyuduktan sonra caet geldi el kurudu maymunlar geldi. Ve serakat çaldılar benadikahum onların tüfeklerini çaldılar. Ve caetil efa'i bu sefer yılanlar geldi. Ve felteffet havle akdamihim yılanlar ne yaptı? Onların ayaklarını tuttu. Onların ayaklarını bağladı. Yani yapıştılar ayaklarına. İltifat ettiler. Beynema vakafetin numuri fevka ru'usehum. Ki ne zaman kaplanlar da durdu onların başlarında, başlarının üzerinde dururken işte bu esnada yılanlar da geldiler. Ne yaptılar? Onların ayaklarının üzerinde ne yaptılar? Bağladılar onları. Evet, sardılar. İlteffe o da olur. Eşrakatiş şemsu, güneş doğdu. Festeykaze es-seyyadun. Avcılar uyandı. Velakinnehum fakat onlar fuci'u şaşırmışlardı bil hayvanati hayvanlara ki tuhitu bihim onları kuşatan, ihata altına alan hayvanlardan dolayı şaşırmışlardı. Min kulli mekan her taraftan onları kuşatan hayvanlardan. Havele çalıştı es-sayyadun avcılar en yahrubu kaçmaya çalıştılar. Felem yestati'u fakat güç yetiremediler. İz çünkü <clears throat> kanu idiler muhasirine muhasara altındaydılar. Ve akdamuhum ve ayakları da marbutatun ve ayakları da rapt edilmişti, bağlanmıştı.
Hafe korktu es-sayyadun avcılar korktu kethiran çok vasara oldu zaimuhum liderleri yercu melikel gâbeti ormanın kralına rica etmeye başladı. En yusamihahum onları müsamaha etsin, onlara acısın diye. Ve vaadehu ve vaad etti bi elle yaudu ilel gâbeti merreten uhra. Başka bir kez de ormana uğramayacaklarına söz verdiler. Velakinne melikel gâbeti karrara muhakemetehum. Fakat ormanın kralı onları muhakeme etmeye, mahkemeye karar verdi. Mahkeme yapmaya. İştemaatil mahkemetu ve karrarat teksiral benadik. Mahkeme toplandı, kuruldu. <clears throat> Ve karrarat karar verildi. Teksiral benadik bındık silahların kırılmasına karar verdiler. Ve habse sayyadin ve avcıların da hapsedilmesine karar verdiler. Limuddeti felâfi senevat. 3 sene boyunca. İlla ne var ki izâ kaddeme kullu seyyat minhum hidmeten kebireten lil gâbe. Ancak diyor ne var ki eğer her bir avcı kaddeme takdim ederse minhum onlardan orman için büyük bir hizmet eğer yaparsa işte o zaman tusamihuhum onlara müsamaha edecek el hayvanatu hayvanlar ba'de zalike. Kâmetil filetu bi teksiri benadiqi es-sayyadin. Fil avcıların silahlarını kırmaya başladı. Bi akdamiha ayaklarıyla. Beynema benet ki o esnada benet el kurudu neydi? Maymunlar da yapmıştı. Sicnen lisseyyadin. Maymunlar da avcılar için bir hapishane yapmışken tabi filler de ne yapıyor? Ayaklarıyla avcıların silahlarını kırdılar. <clears throat> Karrarat el mahkemetu mahkeme karar verdi. Ba'de zalike bundan sonra el afva anin numuri. Kaplanların affını hükmetti. Ve semaha müsamaha göstermeye leha bişurbi minel birketi kulle yevmin. Her gün birketten de su içmeye müsamaha gösterdiler ki bunlar hatırlarsınız geçen derste cezalıydılar. Lienne çünkü huttate melikin numuri çünkü kaplanların liderinin planı kad necahat başarılı oldu. Ve enkazet kurtuldu el filetu filete filler filleri kurtardı bu plan minel mevti ölümden. Ferihat el hayvanatu hayvanlar sevindi fil gâbeti ormanda linecahil hıtta planın başarılı olmasından dolayı fe ahadet başladı terkusu ve tel'ab raks etmeye ve oynamaya başladılar. Emme as-sayyadun avcılar ise fe ahadu başladılar yebkûne ağlamaya ve yentazirûne bekliyorlardı el yevme günü ellezî öyle bir günü ki yestati'ûne güç yetirebilecekleri bir günü fihi orada en yukaddimu hidmeten lil gâbeti ormana Hizmet edecekleri o günü, hizmet etmeye güç yetirecekleri o günü beklemeye başladılar diyor. Ki niçin? Liyetehallasu minesicin. Hapisten kurtulmaları için arkadaşlar. Naam. İnteha ders li hikayeti el-an. Pratik Arapçaya geldik. Şimdi bir orman var. Avcılar var. Onlara, o fillere saldırmaya çalışanlar ve kaplanların başarılı planı vesaire. Naam. كان في قديم الزمن في الغابة الحيوانات كانت مسرور جدا، و بعدين بعد وقت طويل من الزمن جاءوا بعض الصيادين لكي يصطاد الفيل، العاج فيلة أنابيبها لكي تبيعه ولكي يأخذ أسعارا جيدة، ولهذا السبب جاءوا للصيد إلى الغابة. إذا فهم الهدهد هذا خابر مخبر للأسد، وأخبر لأسد وملك الغابة الأسد، قال يجب أن نفعل خطة لنحمي الفيل أو صحة الغابة. وكبير النمر قال للأسد: نحن فعلنا خطأ كبيرا من قبل، ولهذا السبب نحن نريد أن يعني نفعل شيئا جيدا للغابة لكي نكون خادما للغابة، ممكن تسمح لنا لكي نفعل خطتنا. قال الأسد: إذا تنجح نحن سنكون شاكرين لكم، وسنؤذن لكم، سنسمح لكم لكي تشرب من البركة كل يوم وكل ما الذي تريد أن تشرب. قالوا بلى. بعدين الصيادون جاءوا إلى الغابة و صيدوا بعض العيج الفيل فيلة، وبعدين إذا كانوا تعبين هم كانوا يفكر أن يناموا، وأحد من الصيادين كان حارسا في هذا الليل. وبعدين إذا جاء نوم حارس أيضا الحيوانات جاءوا إلى هنا إلى مكانهم وأخذوا أن يحيطهم بكل الحيوانات، القرود، الأعاقي، الفيلة، النمور، إلى آخره. وبعدين أخذوا أن يبحثوا هؤلاء الصيادين. واجتمعت المحكمة، قررت الأسد لكي يسجنون هؤلاء الصيادون ب3 أيام أو بعدد أيام، ولكي عقاب لهم. نعم، وكانوا يبكون هؤلاء الصيادون، ما الذي سنفعل؟ الأسد قال إذا أنتم تريد أن تنجح، إذا أنتم تريد أن تكون حرا، يجب أن تفعل شيئا فائدا للغابة، لغابتنا. إذا تفعل هذا ممكن أن تذهبون، ممكن أن تكون حرا. نعم، هم ينتظرون، هؤلاء الصيادون ينتظرون اليوم الذي يستطيعون فيه الفائدة لغابة الحيوانات. هم ينتظرون كذا وكذا. نعم، انتهى الدرس الآن. مع السلامة، إلى اللقاء.